Finans analisti İslam Memiş, altın rakamları için öngörülerini paylaştı. Önümüzdeki salı günü için yatırımcıları uyaran İslam Memiş, Salı günü Türkiye'de resmi tatil olduğundan dolayı bankalar ve Borsa İstanbul kapalı olacak. Ancak küresel piyasalar açık olacak ve Amerika Birleşik Devletleri verisiyle sert dalgalanmalar yaşanabilir dedi. Memiş, şöyle devam etti. Bankacılık uygulamasındaki makas aralıkları çok açık olacağından o gün ani bir hamle yapmak isteyenler büyük zarar edebilir. Pozisyon almak isteyenler ya pazartesi gününü kullanmalı ya da çarşamba gününü beklemeli. Gram altında iki hafta önce dört bin yüz seksen beş liraya kadar gerilediğinde alım yapanlar şanslıydı. Biz ortalamamızı dört bin iki yüz dört liraya getire sezonu kapatmıştık. Yıl sonu gram altında dört bin beş yüz lira hedefini koruyoruz. Ons altında üç bin beş yüz dolar seviyesini Kasım ayına kadar beklemeye devam ediyoruz. İki hafta önce yaşanan düşü ve dinlenme süreci benim nazarımda bitti. Yıl sonu kırk beş lira hedefimiz devam ediyor. kırk liranın altı tekrar alıcıları getirir ve kuru yukarı taşır. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten yatırımcılara çok konuşulacak bir uyarılar geldi. YouTube kanalında konuşan Memiş, son haftalarda yükselişe geçen altın, gümüş, Bitcoin ve borsa yatırımlarıyla ilgili dikkat çeken analizler yaptı. Özellikle uzun süredir zarar edip pozisyonunu koruyan yatırımcılara seslenen İslam Memiş, zararını çıkardın diye satışa koşma. Gaza gelmeyen kazanacak dedi. Memiş, Türkiye'de terörsüz bir sürece girilmesinin sadece siyasi değil, ekonomik olarak da piyasalara olumlu yansıyacağını belirtti. Borsa İstanbul'da on iki bin puan hedefi masada, sabreden kazanacak ifadelerini kullanan uzman, yatırımcılara aceleci davranmamaları yönünde uyarılarda bulundu. Gümüşün altına kıyasla daha güçlü bir performans sergileyeceğini söyleyen Memiş, altın konuşulurken biz gümüş dedik, şimdi gümüş yatırımcısı gülüyor dedi. Bitcoin ve dolar içinde orta ve uzun vadede yükseliş beklentisini sürdüren uzman isim, özellikle Amerika'dan gelecek enflasyon verileri öncesinde işlem yapacak yatırımcıları salı günkü resmi tatil konusunda da uyardı. İşte İslam Memiş'in açıklamalarından satır başları. Ve terörsüz bir Türkiye mutlaka Türkiye ekonomisine pozitif yönde bir katkı sağlayacaktır. kırk dört yıllık bu terör sürecinin siyasi otoriteyle birlikte veya yeni dünya düzenindeki yeniden şekillenmeyle birlikte bir takım hamleler yapılıyor. Ama bu konuyla alakalı kişisel öngörümü paylaşmam şu an benim nazarımda uygun değil. Terörsüz Türkiye'nin Türkiye ekonomisine pozitif yönde katkısı mutlaka olacak. Başta borsaya pozitif yönde bir etkisi olacaktır. Geçen haftada videolarımda Borsa İstanbul yüz endeksinde dokuz bin sekiz yüz on sekiz yüz puan aradan takip edeceğimi ifade etmiştim. Bu öngörüm yine geçerliliğini korumakta. Kısa vadede dokuz bin sekiz yüz on sekiz yüz puan aralığını yine takip etmeye devam ettim. Ama yıl sonuna kadar on bir bin sekiz yüz ve on iki bin puan seviyesiyle alakalı öngörümde bir değişiklik yok ve hatta endeks tarafında on iki bin puan seviyesinin üzerinde rakamlar gelebilir. O yüzden borsada işlem yapan arkadaşlarımız bugüne kadar çok sabretti. Çok ciddi zararlar ettiler. Bence zararları çıktıktan sonra hemen ani bir karar vererek borsadaki pozisyonlarını kapatmalarının ben şahsen doğru bir karar olmadığını düşünüyorum. Hem zarar ettin, bir o kadar bekledin. Tam böyle zararını kurtardın. Tam kazanmaya başladın.
Hemen çıkış yapmak bence yanlış olur. Çünkü çıkış yaptıktan sonra yükseldiğini görmek daha büyük acı verir yatırımcısına. O yüzden yıl sonuna kadar beklemenin faydalı bir karar olduğunu söyleyebilirim. Dolar kuru kırk nokta on yedi Türk Lirası seviyesinde haftayı tamamladı. Yani Temmuz ayı itibariyle kırk lira seviyesinin üzerinde yerleşen bir kur gördük. Ama kısa vadede sanırım tekrar resmi kur serbest piyasalarda kırk lira seviyesinin altında sarkmak isteyen bir kur görebiliriz. Teknik olarak otuz dokuz nokta doksan sekiz, otuz dokuz nokta seksen beş, otuz dokuz nokta seksen gibi rakamları telaffuz edebilirim en iyi ihtimalle. Ama yine yıl sonunda kırk beş lira seviyesi hedef konumunda olduğu için her ne kadar kısa vadeli iyimser tabloyla borsanın yükselmesiyle dolar, Türk lirası kuru kırk Türk lirası seviyesinin altına sarksa da burada tekrar alıcılar gelir ve tekrar onu kırk lira seviyesinin üzerine taşır. kırk yedi nokta sıfır yedi Türk lirası seviyesinde Euro kuru haftayı tamamladı ama serbest piyasalarda kırk altı nokta seksen yedi Türk lirası seviyesinde. Bu ne demek oluyor? Bu da Euro kurunda tekrar kırk yedi lira seviyesinin altında kısa vade bir sarkma görebiliriz. Dolayısıyla da tekrar oradan güç toplayarak yıl sonunda tekrar elli lira seviyesine özen ataklar görebiliriz. Yine elli beş lira seviyesi radarımızda olacak. Geçen hafta Bitcoin ve gümüş bildiğin şov yaptı. Her ikisi de hızlı bir şekilde yükseldi ve bu yükselişler hem kripto para piyasasında arkadaşlarımıza hem de gümüş yatırımcısı arkadaşlarımızın yüzünü güldürdü. Gümüşün ons fiyatı otuz sekiz nokta kırk dolar seviyesinden i üç yetmiş sekizlik bir yükselişle haftayı tamamlarken, gümüşün gram fiyatı kırk dokuz nokta altmış üç Türk lirası seviyesine yani elli lira seviyesine ramak kaldı. Bu seviyeden haftalık kapanış yaptı. yüzde dört yükselişle haftayı tamamladı. Yine Nisan ayında yılın ilk yarısına malum Nisan'ın ortasına kadar altın fiyatlarındaki bu hızlı yükselişler herkes altını konuşuyor. Herkes altını pohpohluyor. Herkes altın konuşuyor derken biz ne diyorduk? Gümüş için ucuz değil bedava diyorduk. Ve özellikle altına gümüş rasyosu yüz altı seviyesindeyken muhteşem fırsatlar olduğunu söylüyorduk. Gayet keyifli bir şekilde sabırla bekliyoruz. Ne oldu sabrın sonu? Selamet, yine kazanan biz oluyoruz. Bu filmin sonunda hep böyle oluyor zaten. Filmin sonlarında mutlu sonu hep bize denk geliyor. Nisan ayında elindeki altınları gümüşe çeviren, iki bin yirmi beş yılında altın değil de gümüşü tercih eden arkadaşlarımız gayet mesut bahtiyar bir şekilde kazançlarının keyiflerini geçen hafta gördü. Şaşırarak gördü. Hiç bu kadar yükselişler beklemiyordu. Ons tarafında kırk beş dolar ve üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyoruz. Peki ne olacak önümüzdeki hafta? Tabii bu kadar agresif satış yükselişleri olunca haliyle kar satışları da kaçınılmaz olacak. Yani o yüzden tekrar kar satışlarında otuz yedi nokta seksen, otuz yedi nokta elli hatta otuz yedi dolar seviyesinin altında kısa vadede tekrar sarkabilir. Bunlar olabilir teknik olarak ama çok hızlı yükseldi ve dolayısıyla da kar satışlarına ihtiyaç var. O yüzden önümüzdeki hafta gümüş fiyatlarında kar satışları şaşırtıcı olmayacaktır. Ama biz uzun vadeli yıllık pozisyonlar açtığımız için bizim için radarımızda olan elli beş lira seviyesi ve devamında kırk beş dolar seviyesi var. Önümüzdeki hafta kar satışının gelmesi tabii ve doğaldır.
Ama elinde gümüş bulunduran arkadaşlarımız bizim gibi kenarda beklemeye devam ediyor. Gaza gelmiyorsunuz, satış yapmıyorsunuz. Ons altın uluslararası piyasalarda yüzde bir yükselişle üç bin üç yüz elli altı dolar seviyesinden kapanış yaptı. Malum iki hafta önce üç bin iki yüz kırk sekiz dolar seviyesine kadar gerilemişti. Radarımızda üç bin beş yüz dolar seviyesi vardı. Kasım ayına kadar elimizde tutmaya devam ediyoruz ve Kasım ayında beklemeye devam ediyoruz. Ve haliyle burada iki hafta önce alım yapan arkadaşlarımız şanslı. İki hafta önce açıklamıştım. Benim nazarımda düşüş ve dinlenme süreci bitmiştir diye. Ve dolayısıyla Kasım ayına kadar e-varlıkları tutmaya devam ediyoruz. Kasım ayı geldiği zaman tekrar bir operasyon yapacağız. Daha var ama şu anda benim nazarımda o dinlenme süre bitmiştir. Gram altın fiyatı serbest piyasalarda kapalı çarşı piyasasında dört bin üç yüz otuz bir Türk Lirası seviyesinden haftayı tamamladı. Burada iki hafta önce yine dört bin yüz seksen beş Türk Lirası seviyesi dip seviyesi olarak görüldü. Bekleyenler muhteşem bir alım fırsatı yakaladı. Kasım ayına kadar beklemeye devam edeceğiz. Tabii ki bu kadar yükselişlerden sonra doların da bir miktar geri çekilmesinden dolayı önümüzdeki hafta kar satışları mutlaka görebiliriz. Ama biz ana trende odaklandık. Ana trend nedir? Gram altın Türk Lirası fiyatında dört bin beş yüz Türk Lirası, ons altın tarafında üç bin beş yüz dolar seviyesi Kasım ayına kadar. Beklediğimiz seviyeler bunlar. Pazartesi günü çok önemli bir gün. Bunun haberini geçen hafta ben size verdim. Dedim ki artık sıra Rusya'ya mı geldi? Evet, benim nazarımda sıra Rusya'ya geldi. Ve iki gün sonra Donald Trump önemli bir açıklama yaptı. Trump dedi ki, Rusya benim canımı sıkıyor. Rusya benim moralimi bozuyor ve Rusya ile alakalı pazartesi günü önemli bir açıklama yapacağım, dedi. Pazartesi günü Rusya açıklamasını yakından takip etmeye devam ediyoruz. Rusya ile Türkiye ilişkilerini de yakından takip etmeye devam ediyorum. Diğer yandan petrol fiyatlarında düşüşlerin kalıcı olmayacağını ifade etmiştim. Burada haftalık kapanışta yetmiş nokta on altı dolar seviyesinde, yani I iki elli yedilik bir yükselişle Brent petrol fiyatı kapanış yaptı. Tekrar altmış sekiz yetmiş iki dolar seviyesini takip etmeye devam edeceğiz ve düşüşler benim nazarımda kalıcı değildir. Geçen hafta yine yatırım fonları ve Türk Türk lirası mevduatlarında stopaj oranının artırıldığı açıklaması geldi. Bu stopaj oranındaki artış yüzde on yedi virgül beş olarak güncellendi. Bu tarafta da bir yorum yapmayacağım. Sürece zarar vermemek için veya farklı algılanmamak için. Ama şunu söyleyebilirim. Bunlar sürpriz gelişmeler değil. Asıl sürpriz gelişmeler duyup da inanamayacağınız şeyler olacak. O yüzden stopaj tarafındaki yüzde on yedi virgül beşlik bir artış benim nazarımda çok da sürpriz değil.